Hoş geldiniz Serkan Bey.
Hoş bulduk Korhan Bey. Selam arkadaşlar.
Siz de hoş geldiniz sayın seyirciler, sayın takipçilerimiz. Nasılsınız? Valla biz gene mesajları incelerken, çünkü geriye dönük bazı mesajları okuyoruz. Hani biz de kendimizi geliştiriyoruz ya bu sizden gelen geri dönüşler mesajları üzerine. Benim orada çok ilgimi çeken şey oldu. Hani insanların ilk başta tamam şey var, benim hakkımda ne düşünüyorsun, benim işte ne hissediyorsun, bana bakınca sana ne geliyor gibi sorular oluyor da hani bir tık daha derine gidildiğinde kendi bilinçleri veya geçmişleriyle ilgili bir şey olup olmadığını bir merak ediyorlar. Çünkü belli ki bir şey sıkıştırıyor onları, bunaltıyor, bir döngüde, bir hapiste, bir sarmalda gibi hissediyor kendini insan. Bize ulaşıyorlar. Sonra Serkan onlardan fotoğraf istiyor ve bir şeylere bakıyorum yani sen böyle onların bilincine böyle bir ziyaret ediyorsun. Onların kendi zaman çizgilerinde geçmişlerine doğru bir yolculuğa başlıyorsun gibi bir şey algılıyorum ben hani okurken.
Evet, evet, aynen öyle oluyor.
O
Oluyor.
yani aynen öyle oluyor <laughs> işte. Bunun bir gizemi var ya, bu tuhaf bir şey. Hani bu normal bir şey değil.
Evet, yani normal bir durum değil tabii ki. Bir insanın hiç görmediği, yani nerede olduğu belli olmayan bir insanın böyle ruhuna gidip onun o ruhunda geçmişinde yaşadığı travmalar ya da şu anki hayatındaki düğümlerin nereden geldiğini bulamaması, böyle hep bir uğraşıp bir çaba gösterip ama hiç işlerinin gücünün rast gitmemesi, bir sebep de bulamamaları. Ben böyle resimden bakarak o insanın bir çalışma yapıyorum, şifa çalışması. Böyle bir 5-10 dakika sürüyor en fazla. Ben gözlerimi kapattığımda o kişiye böyle son kez bir bakıyorum. Sonra ben gözlerimi kapatıyorum ve o kişinin ile alakalı bana görüntüler geliyor. Ya da isimler ya da durumlar geliyor. Ya da bana sormuş mesela, hani ben şu işim rast gitmiyor diye sadece o işe odaklanıyorum. Hani oradan ne? Ya da genel olarak hani benim hayatımda niye sıkıntılar var, niye işlerim güçlerim rast gitmiyor diye sorular soruyorlar. Ben de gözlerimi kapatıyorum. Karşıdaki kişi de gözlerini kapatıyor.
Bir kontak kurulduğunu hissediyor musun sen mesela?
Ve bir trans, evet, bir kontak kuruluyor o kişiyle.
Onu hissediyorsun. Ha.
Evet, yani telepatik olarak o kişiyle aramızda bir kontak kuruluyor. Ve ben mesela bana bir arkadaşımız, danışanlardan biri, bir böyle dizim yapar mısın? Benim geçmişimde ne var? Ben niye hani huzursuzum? Ne arıyorum bu dünyada? Böyle bir huzursuzluk bir şey var. İşleri ters gidiyor. Bir sıkıntıları var. Ben böyle gözümü kapatır kapatmaz mesela o kişinin annesi benim gözüme geldi. Hemen direkt ben anneyi görüyorum.
Bir şey diyeceğim. Annesini daha önce görmedin mesela. Onun annesi olduğunu nereden anlıyorsun?
Hayır, annesi Öyle, o bana öyle geliyor. Annesi olduğunu görüyorum.
Ha, bu annesi diye geliyor sana.
Ya annesinin sağ mı ölü mü olduğunu bile bilmiyorum.
Ha.
Annesi var mı yok mu o da ben sadece şimdi böyle uzanın diyorum ya ben karşıdaki kişilere. Bizim yaptığımız arkadaşlar vardı şu an bizi izleyenlerden. Sırt üstü uzanın diyorum ya, hani gözlerinizi kapatın sakin bir yerde.
Tamam, burada böyle uzanıyor.
Evet, uzanıyor.
Yatağında.
Ben de diyorum, ben de uzanıyorum. Sakin, böyle karanlık bir yerde.
Hı hı.
Sonra ondan ben kontak kuruyorum. İşte kontak kurduğum kişinin annesi geliyor benim gözümün önüne.
Hı.
Ben orada diyorum ki ha, anne geldiğine göre bu kişinin şu ana kadar hayatındaki yaşadığı sorunların sebebi annesiyle alakalı bir sorun.
Ha, anladım.
Ondan sonra diyelim ki başka sorunlar da varsa, mesela tek anne ise tek anne geliyor. Eğer başka sıkıntılar varsa başka sıkıntılar da geliyor. Böyle önümden perde gibi akıyor, hani şerit gibi.
Sen ama burada sadece pasif bir izleyici durumunda mısın?
Evet, izliyorum.
Yoksa böyle karanlık mecralara girip orada anneyi mi buluyorsun?
Sonra şöyle yapıyorum.
Sonra biraz daha ilerleyip orada aha burada da bir tane köpek var mesela, bir köpeği vardı onu kaybetmiştir falan gibi.
Yok.
Hani onları sen buluyorsun, yok onlar sana geliyor böyle görüntü, ses.
Geliyor. Evet, bana geliyor. Onlar bana geliyor. Ses, görüntü ve his olarak onlar bana geliyor böyle.
Hmm. Tamam, anne geldi.
Anne geldi. Hep bakıyorum anne geliyor. Ha, dedim demek ki bunun temel sorunu annesiyle. Ondan sonra yazıyorum. Diyorum ki senin diyorum annenle bir sorunun var. Yani annen geliyor gözlerimin önüne. Ondan sonra evet diyor, ben annemle görüşmüyorum. İşte epey oldu küsüm, annemle konuşmuyorum. Onun yüzünü görmek istemiyorum. Ben ondan koptum. Bana şöyle oldu böyle oldu. Ben diyorum ki hani şu an bak biz seninle bir çalışma yapıyoruz ve burada annen geliyor. Demek ki senin o annenle o şeyi çözmen lazım.
Blokajının şeyi temel böyle ana unsuru, ön engeli anne.
Evet. Evet, sen bana huzursuzum diyorsun.
Hmm.
Ben seni hiç tanımıyorum. Anneni tanımıyorum ve sen annenle küs olduğunu görüyorum. Annen geliyor. Demek ki diyorum ki annen şu an seni bekliyor. Yani sen...
Ona cevap gelmiş gibi hissediyorsun o zaman, değil mi?
Evet.
Çünkü belli ki konuşmuyor. Sen bana desen mesela hepimizin anneyle ilgili sorunu var. Tamam, eyvallah.
Ve doğru çıktı. Mesela çocuğun annesiyle ilgili sorunları vardı.
Hmm.
Ve ben yönlendirdim onu. Gitti annesiyle elini öptü, barıştı.
Ha.
Tabii o aradaki o bağı şeyi birleştirdik tekrar.
Ha, güzel.
Yani affettirdik. Çünkü annesine karşı
Sen anneye peki bir ulaşayım gibi taleplerin oluyor mu mesela? Orada bir sorun çıkıyor. Anne, baba.
yok, anneye ulaşmıyorum çünkü bana talep eden kişi kimse ben ilişkimi onunla çözüyorum. Çünkü bu izin almadan olmuyor. Mesela annenin haberi yoksa ben anneye herhangi bir şey için ulaşamıyorum ama çocuğa ulaşabiliyorum.
Ha, anladım.
Mesela bir daha bir danışanımız daha böyle işlerinin ters gittiğini, işte iflas ettiğini, maddi açıdan hep böyle bir sıkıntılar yaşadığını, bir türlü içinin rahat olmadığını yazmış.
Hı hı.
Benim buna bir çalışma yapabilir misiniz dedi, şifa çalışması. Evet dedim, bakalım neler var. Hani senin ne etkiliyor? Geçmişinde niye sana bu rahatsızlık var veya niye para kazanamıyorsun? Mesela orada da bir anda bir cenin geldi mesela hani gözüme.
Ha.
Ha, şimdi cenin gelince ben hemen şey yapabiliyorum, yorum yapabiliyorum. Demek ki bu cenin, dedim ki siz çocuk aldırmışsınız dedim.
Hmm.
Evet dedi. Dedim yani ondan dolayı sizin işleriniz biraz ters gidiyor. Çünkü çocuk aldırma durumu biraz bence yanlış bir ortamda yapılmış ya da böyle hani daha nefsani bir durum için olduğu için de dedim.
Belki ha.
Bu size bir yapışmış. Bu olay sizin peşinizde. Ne yapmam gerekir dedi. Vallahi yani yüklü bir miktarda, hani yüklü derken şöyle. Mesela diyelim ki 10.000 maaş alıyorsan böyle 6.000'ini 7.000'ini dedim.
Sana hissettirecek bir dozda yani.
Evet yani 100 bin liran varsa da mesela 15 milyarını 20 milyarını böyle ya da işte 10 bin lira maaş alıyorsan 5-6 bin lirasını dedim. Bir fakire ver, bir çocuğa ver, böyle hani onu sevindir dedim. Yani ona dua ederek dedim.
Hmm.
Sonra evet o kişi onu da yaptı ve onun da hayatında 180 derece bir anda değişimler olmaya başladı.
Tamam, ben şunu da merak ediyorum. Şimdi bir de işlem sırasında benim ilgilendiğim alan da tabii şey oluyor. Analiz ediyorum şu anda. O cenin geliyor. Sen ceninin ne olduğunu sen kendin mi yorumluyorsun yoksa bunlar bir şey yaptı işte bir neydi onun adı kürtaj yaptılar gibi bir şey mi geliyor sana?
Evet. Evet o da geliyor. O da geliyor.
Ha, cenin yanında onun bilgisi de geliyor.
Evet evet. Evet evet hepsi geliyor.
Ha.
Ya çok ilginç bilgiler geliyor. Ben kontak kurduğum kişiyle alakalı o neyi soruyorsa, bana neye izin veriyorsa o bilgiler tak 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 benim böyle önüme geliyor ve mesela diyelim ki işte o sorunu çözebiliyoruz da bir de.
Zaten anneyi tutturduysan gerisi mutlaka onunla ilişkili şeyler geliyor.
Tabii.
Yani bir şeyi ilk başta tutturduğun anda onu anladım, evet.
Tabii.
Onu fark ettim ben de. İlk bir size mesela Serkan bir şey söyledi. Ne dedi mesela? Senin kardeşinle ilgili aranda bir hırsızlık, bir mal kaçırma ile ilgili bir durum var. Mesela ben atıyorum kafadan. Bunu sana söyledi. Sen de evet dedin. O evetten sonra Serkan'ın söylediği her şey mutlaka senin hayatınla ilintili şeyler, sen mesela reddediyorsan o zaman bunun sen farkında değilsindir gibi bir şey algılıyor. O kadar kesin yani oluyor.
Evet. Mesela bir danışanımız da eşiyle alakalı, kendiyle alakalı böyle hani bir sorunlar olduğunu ama çözemediğini, ne olduğunu merak ettiğini söylüyor. Onunla da bir çalışma yaptık yine. Bunlar hep uzaktan arkadaşlar. Yani böyle birebir yaptığımız bir çalışma değil. Hep uzaktan böyle.
Evet, yüz yüze değil. Bunlar hep internet üzerinden.
Mesela ona da ben hani eşinin sorununun büyük bir para kaybettiğini, Bitcoin oynadığını, oradan kaynaklandığını buldum. O başka şeylerden şüpheleniyordu. Eşinin onu aldattığından veya böyle hani başka bir şey yaptığından ama içi içini yiyormuş. Ben onun Bitcoin oynadığını, şu kadar miktar bir para batırdığını ve ondan dolayı stresli olduğunu söyledim. O da önce bir inanamadı, olur mu olmaz mı mantıkı da geldi tabii ki. Sonra eşiyle konuştu.
Ve eşi gerçekten de benim dediğim miktarda bir parayı batırmış. Eşinden de sakladığı için de şimdi eşler arasında biliyorsunuz bir gizem, bir böyle saklanan bir şey oldu mu onu hissediyorlar. Kadınlar biraz daha hisleri güçlü.
Evet, Sezer.
Ama ortaya çıkınca da en azından onunla ilgili hani birbirine destek oldular. Sorunu böylece halletmiş olduk. Mesela adamın haberi yok. Sonuçta ben eşiyle çalışma yapıyorum ama adamın yaptığı bir şeyi buluyorum. Yani o kontak kurduğum kişinin bütün aile bireyleri, etrafındaki bütün olaylara müdahale.
Ortaya çıkıyor.
Bir de mesela hani diyelim ki gelecek şeyleri de çözebiliyorum. Hani ona gelecek bir tehlike ya da bir olumsuzluğu ya da diyelim ki geçmişte hani kötü bir bağ var, bir travma var. Onları böyle kesiyorum ben makasla.
Tamam.
Koparıyorum yani. O insanları huzura kavuşturuyoruz.
Onların da hikayesi var. Şimdi arkadaşlar bu tarz konular, bu tarz hikayeler gerçekten Serkan'da da çok fazla paylaştı insanlar, etkileşimde olduğumuz insanlarda da çok fazla. Sizde de bu hikayeler varsa bizle paylaşın. Siz de kendi sorunlarınızı yardım amaçlı burada ya da paylaşmak amaçlı yorumlarda yazabilirsiniz. Bize birebir ulaşabilirsiniz. Biz bunları çözümlemek, yol göstermek ve deneyimleri, paylaşımları bir havuzda biriktirmek için bu platformda varız ve devam ediyoruz. Bu hikayelerin devamını istiyorsunuz. İşte bizi takip edin arkadaşlar. Abone olun. Siz de etkileşimde bulunun bizde ki biz de sizlere daha böyle deniz derya konularla, bu tarz hikayelerle tekrar karşınıza gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hikayemizde, tecrübelerimizde tekrar görüşmek üzere.
Evet, kendinize iyi bakın. Selamlar.
Hoşça kalın.
Bunlar özel ve gizemli bilgiler arkadaşlar. Biz de burada sizler için paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın.